Demek ki ağlamak gerekiyormuş. Ağladım ağladım, sıcak sıcak dedim ve şu anda görüyorsunuz, gördüğünüz gibi bugün itibariyle böyle bir yağmur yağıyor. Bayağı da bir yağıyor. Bu arada havaalanından dönüşteyim. Hava böyle. Neymiş? Ağlayacakmışsın. Ne demişler? Ağlamayana emzik yok ya da mama yok. Yani demek ki hep beraber ağlayacakmışız. Hemen ağlayalım. Bu arada Allah ağlatmasın. Tabii bu işin esprisi. Çok güzel, sakin, serin. Oh mis. Kalabalık yollar ama yağmurlu. Çok güzel, çok güzel. El mafiş. Oh maşallah, maşallah. Maşallah. İnşallah Türkiye'de böyle bir yağmur yağar da ortalık serinler ama yağacakmış diye duydum. Hayırlısı olsun. Barajların da suya ihtiyacı var bu arada. İnşallah yağar. Ama tabii temennimiz herhangi bir su taşkını bilmem ne bir sıkıntı olmasın, doğal afet. Normal yağış olur. Barajlarımız su dolar. Sıkıntı çekmeyiz. İnşallah Allah'ın izniyle. Buradan böyle. O. Duyuyorsunuz yağmurun sesini. Oy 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 oy. Önümü göremiyorum. Maşallah dedikçe coşuyor. Demesek. Oh. Oh. Acayip yağmur ya. Ay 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 ay. Uy. Sakin ol şampiyon. Görenlere, görmeyenlere. Ne miydi o? Yanlaraydı. Duyanlara, Evet. Ve yol şu anda durdu. İşte. Oy, şimşek de çakıyor. Açın. Ama söylemiştim. Dün gece bekleniyordu. Öğleden sonraya sarktı. Öğleden sonra da zaten saat 12 dedikleri gibi oldu sayılır yani. Ama yine yol durdu. Hadi bakalım hayırlısı. Her şeyin bedeli var. Bu yana buraya kadar. Ay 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 ay, dilim de sürçtü korkudan herhalde. Her şeyin bedeli var buraya kadar. Yağmurun da bedeli var. Oy nenem. Ay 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 ay. Evet. Neyse. Hatta kalın. Görüşeceğiz.